Annemle babamı kendi odamda bastım.
Oo.
Haydi bakalım.
Selin.
Bakalım.
Kendim de hamile olarak şimdi.
Ah, hamile misin?
Evet.
Aa, ne kadarlık?
7 ay bitti.
Aa, bayağı.
Maşallah.
Evet.
Aa, kız erkek?
Kız.
Kız. İsim?
Ada olacak inşallah.
Ada.
Ada.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ana çok güzel isim. Kız olursa Ada koyacaktık adını. Oradan şey oldu.
Gerçekten.
Vallahi biz daha devam ediyoruz da üremeye.
Hala geç değil mi abi?
Çalışmalar devam he?
<laughs> Bizim çocuklar da bizi bir yerde basacak ama hayırlısı. <laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl oldu olay?
Ya ben zaten biraz evlilik katili bir çocuktum. Ortaokula kadar falan annemle babamın ortasında uyudum. <laughs>
Ha, hey full araya giriyor. Ha.
Evet, yani bir sabah uyandım böyle sabaha karşı ve ikisi de yanımda yoktu. <laughs> Böyle çok korktum.
He.
Sonra odamın kapısı kapalıydı.
Senin odana mı gitmişler?
Ne yapsınlar abi? O oda dolu, ne yapsınlar?
Ne, senin odan nasıl bir odaydı?
Yani annemlerin yatak odasının yanındaydı benim yatak odamda.
Ya nasıl bir yatağın vardı? Yani kaç yaşındaydın?
Ben 10-11 yaşında falandım bu arada. Çok küçük.
Hayır böyle hani Barbie'li yatak falan mı?
Ne yapıyorlarmış? Sor belki konuşuyorlardı.
Mahmut abi diyor ki ne yapıyorlardı yani tam?
Tabii bayağı evet. Yani çok, yani aşırı böyle hatırlamıyorum tabii ama çünkü kapıyı açtığım gibi kapattım <laughs> yani.
Hayır, demek ki bir şeyler gördün.
Tabii yani.
Ha, yani bayağı şeye denk geldin.
Ses mes var mıydı?
Yok.
İşte soru.
Ne kadar gülecek ne var ya?
<laughs> Ya olabilir yani.
Adam bastım değilse bir suçüstü bir şeyler bulması lazım.
Var var demek.
Yani bastım der de adam oturmuş tavla oynuyordur.
Yani gece 5'te...
Ne yapıyorlardı peki?
Yani.
Senin görüşün ne yapıyorlardı?
Senin kardeşin var mı?
Yok yani mümkün mü zaten nasıl?
Hayır işte o gün belki bir kardeş oldu mu dedim yani.
Yok olmadı.
Kapattın, küstün sonra?
Küstüm sonra ben tekrar annemlerin odasına gittim. Onlar da tabii apar topar yanıma geldiler böyle. Hani işte pazar kahvaltısı falan yapacaktık. Böyle diyorlar ki işte kızım ne istersin kahvaltıda ne yapalım? <laughs> Ben böyle hani şey çekingenim falan. Böyle bana çok iyi davrandılar <laughs> falan böyle.
Bütün gün iyi mi davrandılar?
Evet çok iyi.
Hiç konuyu açmaya çalıştılar mı? Sen odaya geldin ya biz falan.
Hayır. Hayır tamamıyla böyle bir şey olmamış. <laughs> Varsaydık.
Hiç olmamış gibi. Sonra büyüyünce konuşmadınız mı konuyu?
Yok herhalde izlediklerinde bana çok kızacaklar. <laughs>
Şu an mı öğreniyorlar senin tam ne hissettiğini?
Bence evet. <laughs> Çünkü hiç konuşmadım.
Güzel, çok teşekkürler Selin, sağ olasın.
Ama burada bir şey, çocuklarla beraber uyumayın şeyini de gündeme getiriyor.
Tolga abi boşluğa niye bakıyorsun?
Evet.
Çocuklarınızı yanınızda...
Tolga abi de bu konudan müzdarip.
Sen niye müzdaripsin?
Yok ya.
<laughs>
Niye bir daldın gittin?
Hayır yani 2+1 evde yaşıyoruz. 2 çocuk var.
O da yok.
Hangi oda? <laughs>
Artı 1. <laughs> Yani evet zor bir şey abi çocuklu evde.
Ne?
Sizin full bir de bir tanesi full sizle kalıyor zaten. Diğeri de geliyor. Siz zaten 4 kişi yatıyorsunuz yatakta. Değil mi?
Tabii tabii aynen öyle.
Üzgün.
Bizden bir ada gelmez yani.
Evet, bir konuya da parmak basmış oldu. Yani çocuklarıyla yatan diyorsun ki...
Aileler işte şey veriyor ya. Yani çocuklarınızla yatmayın diye. Bizim de başımıza bir sefer gelmişti. Yabancı değilsin diye söylüyorum ben.
Yabancı değiliz artık. Hepimiz sırlarımızı anlatıyoruz artık.
Biz o zaman Merter'deydi evimiz. Karşımızda tam Veysel Karani Camisi vardı. Gizem o zaman küçüktü.
He.
Biz bir şey oldu mu korkutuyorduk. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyorduk. Yani falan. Biz geldik odadaydı. O da bizi yan yana görünce o da bizi korkutmaya Allahu Ekber dedi. <laughs>
Çok iyi.
Söylüyorum. İtiraf mı bu da?
Tam bir itiraf. Ama kendi odanda kalsan da ailece, çocuk kendi odasından çıkıp arada her türlü arada gelir.
Ya işte anne baba dayanamıyor. Çocukları alıyor yanına bilmem ne.
Tabii.
Yani o kızımız da tekmiş, yalnızmış. Öyle olunca daha bir özverili bakıyorlar.
Doğru. Sonra küsmeler, olaylar yaşanıyor.
10 yaşından sonra başlıyor. Bir de hediye de almışlardır onu. Sesini kessin, barışsın diye. Basur.
Hediye aldılar mı? <laughs> Var ya, hatırlamıyor.
Hatırlamıyor. Onu hatırlamaz.
Tabii.
Kötü şey. <laughs> İyi şeyi hatırlıyor.
<laughs> İyileri hatırlamıyor. Tarkan gibi şarkı söyleyebiliyorum. Batuhan Sancak.
Selam.
Ne yapıyorsun Batuhan?
Müzisyenim.
Bir de taklit mi yapıyorsun?
Tarkan gibi şarkı söyleyebiliyorum naçizane. Sosyal medyada da koydum.
Ya asıl mesleğin ne?
Emlak, gayrimenkul oradan.
E hoca biraz şey konuşuyor.
Nasıl konuştun abi?
Ay şimdiyken Tarkan deyince şimdiyken konuşmayla beraber Tarkan meselesine.
Performans sadece şarkı söyleme üzerine ama.
Mesela şimdi biri emlakçısın, biri geldi senden emlak şeyi telefon açtığına alo. Böyle bir
Normal kendi konuşma sesimle.
normal sesin mi bu?
Bu normal sesim.
Yalan söyleyenin nenesini öpeyim mi?
Bu kendi.
Tamam.
Bunu da atacağız mı abi montajda? Mahmut Tuncer nene öpüyor gibi bir şey. Ama yalan söyleyenin dedin.
Vallahi bence sen hiçbirini atma.
<laughs> Bir tane Mahmut Tuncer şarkısını Tarkan gibi söyle.
<laughs> Ha vur. He Tarkanca söyle ya.
Cenderme olur mu?
Olur.
Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar. Cenderme, cenderme. Güzel.
Çok iyi bir şey. Oha.
Ya
Duyduğum en iyi Tarkan taklidi hakikaten.
Teşekkür ederim.
program gittikçe rüyaların saçmalık seviyesi.
Oha. Ya.
<laughs>
Bir bu eksikti.
Evet, tamamlandı.
Gerçekten.
Ve Tarkan'dan cenderme falan.
Bir tane düet de yapabiliriz.
Ya bir tek şey oluyor.
Ya kimin?
Döndüğümde de Mahmut Tuncer hep var ama. Rüyada hep sabit.
Yok yine.
Evet.
Bakkal amca, bakkal amca, unun var mı?
Ne var? Var. Öbür dünyadan birimiz, bu dünyadan birimiz.
Biz öldük mü hakikaten ya acaba?
Şekerin var mı?
Aradan çekilin.
Çok güzel, tebrik ederim.
Ya devam et, devam et ya.
Yağın var mı?
Var güzelim, var kardeşim, var.
Helva yapsana.
Yok, ne duruyorsun, nerede kaldın? Ne duruyor?
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana.
Hangisi ya abi?
Ha, inanılmaz ya.
Ya. Düşün
Böyle.
Bu ne?
gecenin saat 1'inde biri açmış sana bu sesten okuyor. <laughs>
Ben
Uykun kaçar mı kaçmaz mı Allah?
böyle uykumda...
Yani benim bu parçamdan bahsediyorum.
Of inanılmaz.
Güzel. Çok iyiydi ya.
İyiydi ya.
Mesela şimdi o okurken ben burada playback yapayım gibi yapsam gene sizden şey para alırlar mı? <laughs> Yani şimdi o okuyor.
Alırlar abi, alırlar. Her türlü.
Bence alırlar ama o paraya değer.
Alırlar ama yapalım. Abi bunu yapalım.
Yapalım. Bence de yapalım. Telifi
Yapalım abi.
Yani
de öderiz.
Alsalar da yapalım.
o okuyor diyelim. O okuyor, ben de şey gibi.
Haydi devam et. Tamam.
Tamam. Baştan.
Kardeşim biz Mahmut Tuncer şarkısı söyledik deriz bir şey derlerse.
Ha.
Kafa büyük karışır. <laughs> Algoritma onu algılayamaz.
İnanmıyor musun canım bu sese?
İnanmıyorum.
Hayır, Tarkan telif isterse biz de Tarkan'a deriz ki kardeşim sen de Mahmut Tuncer'in bakkal amcasını söylemedin mi?
Evet.
Aynen. Biz bir şey mi dedik?
Evet. Elimizde kaydın var deriz. <laughs>
Bence de.
Haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.